Hoş geldiniz. Hürmet Hanım yukarıda, buyurun.
Halacığım.
Yavrum. Ama nihayet. Ne kadar uzun sürdü bu yol böyle? Bakıyorum şoförlüğün çapkınlığın kadar hızlı değil. Hı damat?
İyi gördüm seni Hürmet hala. Hala formundasın maşallah. Öpeyim.
Üzülme artık Kevser. Bana doğru dürüst anlat bakayım şu olanı biteni. Önce bir kahvaltı edelim.
Ben çıkıyorum. Şu beyaz eşyacı adama gidip Perihan'ın adresini öğrenmeye çalışacağım. Duruma göre arayıp bilgi veririm sana Kevser.
Sen önce kendine kalacak bir otel bul. Valizini de al. Akşama burada kalacak değilsin.
Hayda. Ya hala sırası mı şimdi?
Bu iş biter bitmez boşanacağız Servet. Herhalde seninle aynı yastığa baş koyacağımı düşünmüyorsundur artık.
Yaman'la Zahide de geliyormuş. Yaman bulduğumda paralayacağım o kadını demiş fırlamış. Zahide zor bela takılmış peşine. İnmek üzeredir uçakları.
Hala, Yaman'ın öğrenmemesi lazım Toprak'ın Feraye'nin oğlu olduğunu. Asla tutamayız, kulağına gider yoksa Kadir Ağa'nın. Hepimizi vurur sıradan.
Başta da beni. Dua et de Servet Yaman'dan önce bulsun kadını. Sen şuraya otur bakayım, karnını doyur. Bir yandan da anlat bana her şeyi tek tek. Kim bu, Belgin midir, Feraye midir, nedir? Nereden çıktı? Nasıl girdi içimize?
Kararlıyım Mehmet Bey. Ne pahasına olursa olsun ben açacağım davayı. Her şeyi göze aldım ben.
Anladım. O zaman ilk iş D N A testi istememiz lazım.
Tamam, hemen yaptıralım. Nasıl oluyordu bu böyle, toprağın saçı falan lazım değil mi?
Yok, öyle olmaz. Sonucun mahkeme tarafından delil olarak kabul edilebilmesi için adli tıpta yapılması gerekli test. Mahkeme yazıyla bizi adli tıpa gönderecek. Siz de gelip numunelerinizi vereceksiniz. Önce dava açılması lazım yani.
Peki şey, bu davaya benim ya da toprağın şahsen katılması şart mı?
Belgin düşündüğüm gibi değil inşallah. Oğlanı kaçırdım falan deme sakın.
İşlediğin büyük bir suç. Polis her yerde seni arıyordur şimdi. Ya polis işin aslını bilmez ki. Neticede onlara göre çocuk kaçırma bu. Üstelik mesleğini de düşünecek olursak...
Allah Allah. Mesleğimin benim doğurduğum, zorla benden koparılmış çocuğuma sahip çıkmama engel olacağını bilmiyordum. Bu ayrımcılık ya. Bir de sen kanun adamı olacaksın.
Tamam Belgin, sakin ol. Seni kırmak istemedim. Tabii ki sahip çıkacaksın çocuğuna ama yoluyla yordamıyla.
Ay üf, mecbur kaldım işte, oğlumu aldım geldim, ne yapayım? Şikayetçi olmuşlar mıdır bilmiyorum. Olmamaları için de kendilerince çok güzel sebepleri var.
Tamam tamam. Sen bana T C kimlik numaranı yaz. Ben emniyetteki arkadaşlara el altından bir sordurayım. Şikayetçi olmadılarsa işimiz daha kolay. Ayrıca bana bir vekaletname çıkarman lazım.
Şu masraflar için.
Perihan diye bir kadın.
Hı hı.
Eskiden abinle takılırmış. O kadınla bir hesabımız var da Fatih kardeş. Bana bir yardımcı olursan sevinirim.
Vallahi o karıyı elimden gelen her kötülüğü yaparım abi. Abim onun yüzünden mapus damlarında çürüyor. Şimdi bunun Kadıköy'de evi vardı. Bir oradan bakacaksın. Adresini bilmem de tarif ederim. Kaç kere topladım abimi gidip gidip.
Ha işte. Benim o Kadıköy'deki evi bulmam lazım.
O kolay. Ne içersin önce onu söyle.
Ee, bir çayını içerim.
Tamam.
Kahvaltı tamam. Şimdi sıra duşta.
Hadi bakalım. Sen gir duşunu yap bir an önce, sonra çıkarız. Üst baş alacağız, gezeceğiz. Çok işimiz var daha, çok.
Feraye yenge, şimdi biz eşya falan almadan geldik ya macera olsun diye.
Hı. Evet.
E onun için kıyafet alacağız.
Ee?
Yani ben şimdi oyuncak getiremedim de.
Bak sen, hınzır. Canım, istediğin oyuncak olsun. Ama önce ver bakalım bir yanak. Oh, ne istersen alırız. Hadi şimdi doğru banyoya koş.
Saati de alır mıyız?
Aa, o ne?
O ne ayol?
Ya Perihan abla dünyadan haberin yok. Saati işte. Böyle koluna takıyorsun, düğmesi var. Disk fırlatıyor.
Ay bir yaşıma daha girdim vallahi.
Alırız Toprakçığım. Perihancığım nerede vardır sen bilirsin herhalde.
Aha, aa. Ayol toptancısını biliyorum ben.
Tabii. Heh.
Tarif ederim size. Alırsınız siz ha.
Tamam o zaman ben hemen banyoya gideyim.
Hadi bakalım. Ne diyor avukat?
Tamam işte bastık düğmeye.
Hı hı.
Vekalet vereceğim. Avansını da verdim.
Feraye, yalnız bir an önce başımızı sokacak bir yer bulmamız lazım. Otele falan para mı yetişir böyle?
Doğru söylüyorsun. Zaten paralar suyunu çekmeye başladı bile. İdareli gitmemiz lazım.
Ah, şu benim Kadıköy'deki evi ayarlasam ben. Eşyalar yandı yalnızca. Bir boya yaptırırız. Kullanılmış birkaç parçada eşya alırız ha? Ne dersin?
Senin ev mi?
Kızım otelden daha güvenlidir yine de. Bizi burada şıp diye bulurlar. Ben bir mahalleye gidip kolaçan edeyim. Bakayım arayan soran var mı?
Buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ay. Ah.
Buyurun, buyurun.
Ay buyurduk.
Hoş geldin Zahide.
Hoş bulduk. Hürmetçim hoş bulduk. Ah.
Yaman.
Bulacağım oğlunu Kevser. Sakın şüphen olmasın. Üzülme sen. Nerede o şerefsiz kocan, burada mı?
Bana bak Yaman. Kevser boşayacak onu. Sen de seninkini boşarsın. Oldu bitti. Onun ötesi kepazelik, rezillik. Sana yakışmaz. Sen bu ailenin en aklı başında adamısın. Babasız, atasız bir ailenin başısın. Şimdi aklınızı toplayın, oğlanı bulun. Sen elini Servet gibi küçük adamlarla kirletecek değilsin.
Ağzına sağlık Hürmet. Ben buna söylüyorum, köz dinliyor.
Tamam, ben çıkıyorum. Kendi başınıza abuk subuk işler yapmayın. Bulacağım ben toprağı.
Oğlum, bak bir delilik yapmayacaksın. Ölümü gör bak.
Merak etme.
Aklımı kaçıracağım. Var mı bir haber Servet'ten?
Yok. Allah vere de Yaman'dan önce bulabilse. Ara şunu Kevser, sor bakalım.
Alo. Ne yaptın? Var mı bir haber?
Buldum güzelim. Adam hemen verdi evin adresini. Karıya gıcık zaten. Bulunabilecek başka yerleri de söyledi. Şimdi oraya gidiyorum.
Çabuk ol Servet. Yaman'la annem de geldi. Yaman hemen fırladı sokağa. Ondan önce bulman lazım.
Allah Allah. Ya o niye geldi ki? E bir tutamamış mı annen onu orada?
Bir o eksikti. Bulacağım ben oğlumuzu, merak etme. Kadınla konuşup çenesini kapatırız. Anlaşırız bir şekilde. Ne yapacak? Mecbur bizimle anlaşmaya. Toprağı ne kadar idare edebilir ki? O biraz burnumuzu sürtmek istiyor. Üzmek istemez çocuğu fazla. Rahat ol sen.
Servet.
Söyle bir tanem.
Bana sakın bir daha güzelim bir tanem falan diye hitap etme.
Aman tamam be. Bir senin tafran eksikti. Canın cehenneme.